Yıldız büyütürüz.
Harika.
Tabii güzel. Evet, tamam.
Karşıda mı? Toplantıdayım.
Evet.
Biraz olmaz yani.
Okan nerede?
Olmazsa bize getirdi.
Evet.
Servis ne diyeyim bilmiyorum. Servis yaptıralım en azından garantiye girer.
Var. Biliyorsunuz bizim hükümet konağı olarak yaklaşık bir seneden beri çalışmamız var. Bunun bütün hukuki altyapılarını oluşturduk. İçişleri Bakanlığı'na müracaatımızı yaptık. Ve gerek milletvekillerimizden <clears throat> gerek bakanımızla olsun yapmış olduğumuz istişare sonucunda bütçe görüşmeleri bittikten sonra Ankara'ya gideceğiz ve 2012 yatırım programına yani çok büyük bir ihtimalle aldırılacak ve çok güzel bir modern bir hükümet konağını ilçemize kazandıracağız. Yine pazarımızın çok yakından ilgilendiren, gerek Hamidiye gerek pazarı çok yakından ilgilendiren bir ihale olacak 26 Aralık'ta. Hamidiye'nin kanalizasyonu ve pazarın deniz derin deşarj ihalesi yapılacak. Bununla ilgili İller Bankası'ndan 13.8 milyon Türk lirasını serbest bıraktık krediyi. 26 Aralık'ta ihalesi yapılacak ve bunun yarısı hibe olacak. Hibe uzun vadeli krediyle olacak %50'si. 2014 yılında belediyenin almış olduğu diğer kredi ödemeleri bittikten sonra bunun geri ödemesi olacak ve çok uzun vadeli olduğu için belediyemize de fazla büyük getirmeyecek. Başkanımızın başkanlığında başlayan Meydan Parkı projemiz var. Çok yakın zamanda, yaklaşık bir ay içerisinde bu Meydan Parkı'nı bitireceğiz. Yine bu bittikten sonra trafikle ilgili bazı düzenlemeler hayata geçireceğiz. Pazarımıza gerçekten trafikle ilgili ciddi derecede sıkıntılar var. Sadece pazarda değil, komşu ilçelerde ve Rize merkezde de aynı sıkıntı var. Ama biz ilçemizde inşallah yapacağımız uygulamalarla bu trafik sorununu %30, %40'lara kadar indirmeyi düşünüyoruz. Yeni yeni otoparkları devreye sokacağız. Ve bazı trafik güzergahlarını tek yöne düşürüp trafiğin daha güzel bir şekilde akışını sağlayacağız. Yine
Okullar.
çok pazarımızı çok yakından ilgilendiren ve son zamanlarda da gündeme gelen Pazar Meslek Yüksekokulu ve yurt binaları.
Pazar Meslek Yüksekokulu'nu çok kısa bir süre içerisinde fakülteye dönüştürmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili kız öğrenci yurdu şu anda çok yakın zamanda açılma aşamasında. Şu anda kız öğrenci yurdunda çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor ve bu binayı bir an önce hizmete sokmak için arkadaşlar gece gündüz çalışıyorlar. Kız öğrenci yurdundan sonra erkek öğrenci yurdunu hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili de birkaç alternatifimiz var ama çok büyük bir ihtimalle mevcut yüksekokulun arazisi içerisinde bulunan arsada 300 öğrenci kapasiteli bir erkek öğrenci yurdunu Kredi Yurtlar Kurumu'na programa aldırıp bir sene içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz. Bütün bu altyapılar bittikten sonra Pazar Meslek Yüksekokulu inşallah fakülteye dönüşecek ve açılacağı farklı farklı bölümlerle öğrenci kapasitesi yükseldikten sonra inşallah pazarımız sosyal, kültürel ve ekonomik alanda çevresi değişecek ve gerek sosyal olarak gerek ekonomik olarak pazar daha farklı bir görünüme kavuşacak.
Okulun şehir dışında olduğu ve ulaşım sorunu olduğu yönünde rektör beyin açıklamaları vardı. Onunla ilgili ne diyeceksiniz Sayın Başkanım?
Ben buna katılmıyorum. Çünkü baktığın zaman Rize Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi ve büyük üniversiteler hepsi şehir dışında. Şehir içerisinde üniversiteyi yani düşünmek bile biraz imkansız. Bununla ilgili bizim şu andaki meslek yüksekokulumuz yeni yapılmış bina değil. Daha önce 75. İMKB Anadolu Lisesi vardı. Biz bu binayı yüksekokula tahsis ederek üzerinde çok kısa bir süre içerisinde tadilatını yaptık ve fiziki olarak modern bir bina haline getirdik. Ama şuna katılıyorum, rektörümüzün şu görüşüne katılıyorum. Gerçekten oradaki yol güzergahını daha kısa mesafeye düşürüp yeni bir yol çalışması yaparsak ben inanıyorum ki oradaki mesafeyi de daha şeye düşürürüz, kısa mesafeye dönüştürürüz. Hem de yolun daha geniş bir yol kazandırırsak gerek öğrencilerimizin şehir içine geliş gidişlerinde daha akıcılık kazandırırız ve öğrencilerin şehre intibakını daha modern bir hale getiririz.
Toplu taşıma anlamında orada bir düşünce var mı? Yani öğrencilerin gidiş gelişleri yaya olarak sağlanıyor. Bir toplu taşıma aracı yok o bölgede.
Şimdi şu anda Öğrenci kapasitesi olarak öğrenci sayısının düşük olduğundan ötürü ve öğrencilerin konaklama ile ilgili farklı farklı yerlerde konaklandıklarından ötürü şu anda öğrencilerin bir toplu olarak yüksek okula iniş, gidiş ve gelişlerinde bize bir talep gelmedi. Ama önümüzdeki günlerde öğrenci sayısı arttığında, yurt binaları tamamen açıldığında zaten kendisi haliyle oradaki o güzergahtaki dolmuş durakları kendiliğinden faaliyete geçecek ve orada da ayrı bir taşıma vasıtalarında rant ortaya çıkacak. Ama şu ana kadar bizim orada öğrencilerden ve yüksekokul yöneticilerinden bununla ilgili bize bir talep gelmiş değil.